Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Akademik Genel Kurul Toplantısı, rektörümüz ve Akademik Genel Kurul üyelerinin katılımıyla gerçekleştirildi. 50. Yıl salonundaki toplantıya rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcımız Profesör Doktor Yasemin Karaman Kepenekçi, dekanımız Profesör Doktor Asuman Bozkır ve akademisyenlerimiz katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından toplantı, Rektör Ünüvar'ın açış konuşmasıyla devam etti. Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yaşanan süreçte gerçekleştirdiği faaliyetlere ilişkin bilgi verdi. Ünüvar, deprem sürecinde Ankara Üniversitesi'nin çok önemli bir sınav verdiğini, bunu gururla ifade ettiğini belirtti. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nin hem eğitim, hem araştırma, hem de topluma katkı anlamında çok önemli katkıları olan bir fakülte olduğunun altını çizen Ünüvar, Eczacılık Fakültesi'nin başarılarının daha da artarak ileriye gideceğini söyledi.
Türkiye'deki eczacıların önemli bir kısmını Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunları teşkil ediyor. Onların bir kısmı akademisyen olarak görev yapıyor ve akademiye, bilim dünyasına hizmet ediyor. Ayrıca araştırma potansiyeli de yüksek bir fakültemiz.
Ünüvar daha sonra atölye çalışmalarına ilişkin değerlendirmelerde bulunduğu sunumunu gerçekleştirdi. Ardından araştırma dekanımız Profesör Doktor Kaan Orhan, Ankara Üniversitesi'nin araştırma kapasitesinin geliştirilmesi konulu sunumunu yaptı. Orhan, üniversitemizin araştırma potansiyeli ve Eczacılık Fakültesi özelinde bilgiler verdi. Son olarak Eczacılık Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Asuman Bozkır, fakülte tarafından gerçekleştirilen faaliyetlere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Program, akademik yükselmesi gerçekleşen akademisyenlerle anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.